Kapandı bu eski yaram sana dayana dayan. Daha tutunacak aşka kalmadı dayanak. Hayallerim uçurum eşiğinde bir salıncak. Ben gittikten sonra bu aklın nerede kalacak?
Kapandı bu eski yaram sana dayana dayana. Daha tutunacak aşka kalmadı dayanak. Hayallerim uçurumun eşiğinde bir salıncak. Ben gittikten sonra mı aklın bende kalacak?
Kapandı bu eski yaram sana dayana dayana. Daha tutunacak aşka kalmadı dayanak. Hayallerim uçurumun eşiğinde bir salıncak. Ben gittikten sonra mı aklın bende kalacak?